Gel abi gel. Gel hemen.
Gir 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 çıkar. Ayağını çıkar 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 çıkar. Hadi.
Gel abicim gel bu taraftan.
Gel sen devam et, devam et koş.
Gel. Gel. Gel merhaba.
Kim çocuğum bu adam?
Tamirci. Makineyi tamir edecek.
Ya ben sanki kime söyledim? Niye kendi başınıza iş yapıyorsunuz? İşte enişten gelip bana kızacak.
Kızmayacak hala, kızmayacak ya. Tamirci makineyi tamir edecek. Hemen Fatih gidecek. Merak etme, hiçbir şey yok.
Görmeyecek mi?
Yok, hiç görmeyecek yani. Göremez ki.
<laughs> İnşallah.
<laughs> Hiç.
Ay.
<laughs> Merak etme yani. Sen hiç korkma, panik yapma. Her şey kontrolümüz altında, tamam mı?
Tamam.
Ben şimdi senin faaliyetlerden haberin yok bir kere ya. Hiç haberin yok, hiç korkmayacaksın, tamam mı?
Tamam.
Ben nöbete gidiyorum şimdi.
Ne?
Nöbete. İşte eniştem gelirse alarm vereceğim.
Ne vereceğim?
Alarm vereceğim. Geliyor, geliyor, geliyor falan de.
Ha alarm vereceğim. Ay, tamam tamam.
Ha, tamam mı?
Ay gizli saklı işler bunlar. Yüreğime indireceksiniz.
Yok yok, hiç merak etme hala.
Tamam. Tamam tamam. Hadi.
Hadi.
Hadi inşallah.
Evet abi ne diyorsun, çok uzun sürer mi?
Kim açtı bu makineyi?
Babam.
Mahvetmiş.
Yani işte zaten hırs yaptı, sinirlendi, çekti gitti. Hadi abicim be toparlayıver şu makineyi be, gözünü seveyim ben.
Artık bunların otomatiği çıktı. Onlardan niye almıyorsunuz ki? Bunların devri geçiyor.
Abi adam elektriğe pahalı diyor ya. İdare ediyoruz işte be, gözünü seveyim hadi.
Tamam tamam şimdi hallederiz.
Benim yardımcı olabileceğim bir şey var mı?
Yok yok.
Aa, Şahin.
Ha butik.
Ne yapıyorsun orada evde kalmış kız gibi ya?
Ne diyorsun sen ya? Sen evde kalmış kızsın ya. Ne diyorsun? Hazır bırakalım sen şurada.
Tamam.
Hazır bırakalım sen şurada.
Tamam dur tamam ya. Allah Allah sinirlenme tamam.
Ha.
Orada bak orada çok kalma ha. Yukarıdan aşağıya saksı düşer kafana bayılır gidersin.
Sen ne? Kafa iyi mi senin ya?
Ne?
Sen iyi mi senin kafaya? Buradan benim nasıl düşecek ya? Farsu alıp böyle mi gelecek suratıma? Sen daha yakınsın oraya. Pep sana ya. <laughs> Sen var ya dua et. Seni affetti Nurten abla teyze. Gözünü çıkartıyordun kadının. Çıkarttın gözünü ya. Utanmıyor musun sen ya?
Tamam tamam. Vallahi. Vallahi Şahin ya.
He.
Ben de şaşırdım kaldım. Kadın affetmese beni böyle darptan falan ben 3-4 yıl hapis yatacaktım. 3-5 günde kurtardım yemin ederim ya.
Öyle yani işte. Okul beklemede oldu, bilmem ne oldu. İşte okumadık. Ya okulda çok sıkıcı bir şey. Hocalar da sıkıcı, herkes sıkıcı. Tutturdular çalış da çalış, çalış da çalış. Sonra bir ara beni Sami abiye itelediler pastanede. Sabahın 5'inde kalk, çay yap, çorba yap, bilmem ne. Anam öyle çalışılmaz ki ya. Sami abi bunca sene nasıl çalıştı bilmiyorum yani. Öyle bir iş olması lazım ki abi.
Öyle bir iş yani.
Seni benim yanıma alalım. Bak bu tam istediğin gibi bir iş.
Tamir işi ben yapamam ki abi, ne anlarım. Aa! Ama dururum, telefonlara bakarım, sana müşteri bağlarım. Giderim sağda solda milletin ev eşyasını bozarım, bozulmasını sağlarım. Ne gülüyorsun abi? İşte eşyalar bozuluyor sürekli.
Bozmayacaksın. Bozulanları tamir edeceksin.
Hayır, ben bozacağım, sen de bozulanları tamir edeceğim, para kazanacağız.
Peki. Güzel fikir, evet.
Güzel iş ha.
Vallahi ya Butik Ali şey diyeceğim. Hapishane nasıl bir yer?
Ay Şahin. Abi çok fena. Allah korusun, Allah kimseyi düşünmesin Şahin oraya. Ben 3-5 yıl yatacağım diye umudu da kesmiştim. Boncuk dizmeye başlamıştım yemin ederim.
Boncuk mu? Nasıl boncuk ya?
Boncuk, boncuk işte.
Nasıl boncuk?
Bak. Aa, gördün mü? Bak.
Aa, mavişi bu.
Evet, evet. <laughs> Boncuk. Vallahi 3-5 günde kurtardım. Bu tamamlansın. Bunu Dilek'ime hediye edeceğim.
Ama bir şey söyleyeceğim. Zaten tamamlanmış, bitmiş işte. Baksana her şey tamam.
Yok Şahincim yok. Bir yerine dilek yazacağım. Ondan sonra bitecek.
Vay be.
Tabii.
Aferin sana ya.
Ne yapıyorsun oğlum?
Aferin sana.
Ne yapıyorsun?
Aferin.
Ne yapıyorsun ya?
Şahin.
Ha, enişte.
Oğlum ya kış günü kapı pencere açık. Ne yapıyorsun orada ya? Ondan sonra odun kömür dayanma. Gir içeri. Kapat orayı, gir içeri.
Tamam enişte, kapatacağım enişte.
Çabuk ya.
Enişte.
Allah Allah.
Kırmızı alarm! Kırmızı alarm! Çatatoy! Kırmızı alarm! Kırmızı alarm!
Ne oldu?
Abi gel.
Ne oldu? Yangın mı çıktı? Ne oldu? Ne oldu?
Gel abi.
Çabuk gel. Çabuk çabuk gel abi, gel gel sana abi.
Aman dikkat, babam biraz şey, tamam mı?
Ne oldu? Ben anlamıyorum ki.
Oo, enişte ya. Hoş geldin enişte.
Hoş bulduk. Baba hoş geldin.
Nasılsın ya? İyi misin? Seni çok iyi gördüm ya. Muhteşemsin ya.
Sağ ol, sağ ol. Sağ ol. Kim bu?
<laughs> He? Kim?
Bu kim ya?
Bu mu? Kimden bahsediyorsun ya?
Baba?
Oğlum gayet basit ya. Çok basit. En basiti bu. Ben şimdi seni tanıyorum Çağatay. Seni tanıyorum Şahin maalesef. Şimdi bir tek tanımadığım bu var. Bu tip kim ya?
Evet.
Tanıştırayım.
Evet.
Şahin'in Almanya'dan gelen arkadaşı. Türkçe bilmiyor.
Ha, evet enişte. Benim Almanya'dan arkadaşım ya. Çok özlemiş beni. <laughs> Değil mi?
Bu mu Almanya'dan?
Evet, Almanya'dan enişte.
Evet, ya bu çok da acayip yani ha. Senin Almanya'ya gitmen gerekirken devamlı Almanya buraya geliyor sana ya.
İşte Almanya'dan ya. Çok sevdiğim bir arkadaşım.
Ha. Tanıştırın bence ya.
Tanışalım. Das ist meine Peder Bey, benim baba.
Baba.
Fehmi.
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 Ya.
Ya.
Fehmi.
Ha. Tipin adı ne?
Hans.
Ha?
Hans.
Hans.
Ha, evet, ha.
Evet, Hans. Adı onun Hans yani.
Evet.
Hans.
Almanya, Alman ismi Hans.
Hans işte.
Türkçe de bilmiyor.
Ne olacak ki?
Ya pek de Alman'a benzemiyor ama.
Ha şey enişte. Hans bizim mahalleye böyle gele gide öyle yaşaya yaşaya böyle Türkiye benziyor yani. Benzedi de değil mi Hans?
Ha, bayağı benzemiş ya. Bayağı Türkiye. Ya ben sokakta görsem bu tipi muslukçu diye çağırırım yani.
İlahi enişte bu muslukçu dedi ya.
Evet. Çok benziyor, çok. Türkiye acayip.